Arkadaşlar merhabalar, Karacan TV'ye hepiniz hoş geldiniz. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi sorularıyla devam ediyorum. Yukarıda verilen metinden yola çıkılarak aşağıda verilenlerden hangisine ulaşılamaz demiş. Hemen metnimize bakalım. İtalya Yarımadası, Venedik, Ceneviz, Napoli gibi şehir devletlerinden oluşmaktaydı. 19. yüzyılda bu şehir devletlerinden biri olan Piemonte Krallığı büyük mücadeleler sonucunda İtalyan siyasi birliğini kurmayı başardı. Siyasi birliğini geç tamamlayan İtalya, Avrupa siyasetinde söz sahibi olabilmek için hızlı bir şekilde sömürge yarışına dahil oldu. Hemen şöyle anahtar kelimelerimi de çizeyim. Sömürge arayışında olan İtalya, Osmanlı toprağı olan Trablusgarp'a göz dikti. Osmanlı Devleti'nin bölge ile kara ve deniz bağlantısının olmaması ve içinde bulunduğu zor durum İtalya'yı cesaretlendirdi. İtalya'nın Trablusgarp'a saldırması üzerine bölgeye bir ordu gönderemeyen Osmanlı Devleti gönüllü subayları kullanarak halkı İtalyanlara karşı örgütlendirdi. Uzun süren direniş hareketleri Balkan Savaşı'nın çıkması üzerine sekteye uğradı. Osmanlı Devleti iki cephede savaşmayı göze alamayınca Trablusgarp'tan vazgeçmek zorunda kaldı demiş arkadaşlar. Hangisine ulaşamadığımızı sormuştu. İtalya sömürgeci ve yayılmacı bir dış politika izlemişti. Evet, altını çizmişti. İtalyanlar amaçlarına ulaşmışlardır. Evet, Trablusgarp'ı almak istediler ve aldılar. Osmanlı Devleti bölgeyi savunmakta etkin olamamıştır. Elbette kabul ettim. Osmanlı Devleti savaşı kazanan taraf olmuştur. Aksine kaybetti. Cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır. Peki ikiye baktım. Demiş ki bana öğretmenin derste Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girme nedenleri nelerdir diye bir soru yöneltmiş öğrencilere ve bu sorunun yanıtlarını öğrencilerden beklemiş. Hangi öğrencinin verdiği yanıt aynı zamanda ekonomik bağımsızlığı sağlama amacı taşımaktadır demiş arkadaşlar. O zaman ben verilen cevaplardan siyasi mi ekonomik mi ona bakmam gerekecek. Kaybettiği toprakları geri almak nedir? Siyasidir arkadaşlar. Mehmet'in verdiği cevapta demiş ki elinde kalan toprakları korumak, bu da siyasi amaç taşımaktadır. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak zaten adı üstünde arkadaşlar, verdiği cevapta da siyasi olduğunu görüyorum. Kapitülasyonları kaldırmak demiş, bu nedir? Ekonomiktir. O zaman Ahmet'in vermiş olduğu cevap ekonomik bağımsızlığı sağlama amacı taşımaktadır. Cevabım D şıkkıdır arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumdan devam ediyorum arkadaşlar. Yukarıda verilen metinden yola çıkılarak Mustafa Kemal Atatürk'ün daha çok hangi kişilik özelliğine ulaşılabilir demiş.
Atatürk askerlik konusunda yetenekli bir subaydı. Birçok cephede başarılı savaşlar vermiş, Kurtuluş Savaşı'nda sayıca üstün düşmanı dize getirmeyi başarmış bir dehaydı. Hayatı boyunca farklı alanlarla ilgilenmiş, kendini geliştirmiş ve değişik alanlarda kitaplar yazarak halkını aydınlatmaya çalışmıştır. Ayrıca tarihin ender gördüğü bir devrim hareketi gerçekleştirerek Türk toplumuna yeni hedefler belirlemiş. O bir benzeri zor gelebilecek büyük bir komutan, usta bir siyasetçi, inkılapçı ve teşkilatçı bir devlet adamıydı demiş arkadaşlar. Daha çok hangi kişilik özelliğine bu vurgu yapılmış? Yenilikçilik tek başına sığ kalır. Üretken tek başına sığ kalır arkadaşlar. İdealist, evet idealisttir ama tek başına bu yeterli değildir. Çok yönlü. Çok yönlü hem askeri anlamda yönlülüğü var, hem teşkilatçı anlamda yönlülüğü var. Hem edebiyattır, tarihtir, bu tarz kitaplar yazmasıyla da ünlü. O zaman çok yönlülük çok daha ağır basmaktadır. Cevabım o yüzden Denizli şıkkı olacak arkadaşlar. Peki dörde baktım. Yukarıda Halil Paşa'nın Kutul Amare Zaferi'nden sonra 6. Ordu'ya yayınladığı mesajı verilmiştir. Bu mesaja göre aşağıda verilenlerden hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. Arslanlar, bütün Osmanlılara şeref ve şan, İngilizlere kara meydan olan şu kızgın toprağın güneşli semasında şehitlerimizin ruhları sevinçle gülerek uçarken ben de hepinizin pak alınlarından öperek cümlenizi tebrik ediyorum. Ordum gerek Kut karşısında ve gerekse Kut'u kurtarmaya gelen ordular karşısında 350 subay ve 10.000 erini şehit vermiştir. Fakat buna karşılık bugün Kut'ta 13 general, 481 subay ve 13.300 er teslim alıyorum. Bu teslim aldığımız orduyu kurtarmaya gelen İngiliz kuvvetleri de 30.000 zayiat vererek geri dönmüşlerdir. Şu iki farka bakılınca cihanı hayretlere düşürecek kadar büyük bir fark görülür. Tarih bu olayı yazmak için kelime bulmakta müşkülata uğrayacaktır. İşte Osmanlı sabrının İngiliz inadını kırdığı birinci zaferi Çanakkale'de, ikinci zaferi burada görüyoruz demiş arkadaşlar. Hangisine ulaşılamaz demiş. Kutul Amare'de büyük bir zafer kazanılmıştır. Elbette ulaştım. Kutul Amare Savaşları Birinci Dünya Savaşı'ndaki tek zaferimizdir demiş. Hayır, yukarıda vermiş zaten bana Çanakkale var arkadaşlar. Peki diğerine baktım. Türk ordusu İngiliz kuvvetlerini Kutul Amare'de iki kere mağlup etmiştir demiş arkadaşlar. Ulaştım. İngiliz orduları büyük bir zayiat vermiştir. Ulaştım. Cevabım B şıkkı çıkıyor.
Evet arkadaşlar, 5. sorumuzdan devam ediyorum. Yukarıda verilen metinden yola çıkılarak hangi numaralı seçenekte Mustafa Kemal'in milli duygularla hareket ettiği söylenebilir demiş arkadaşlar. Sofya günlerinden bahsetmiş. 1. Balkan Savaşları sonrasında askeri büyükelçi olarak atandığı Sofya'da Avrupa kültürünü, siyasetini, diplomasisini daha yakın tanıma fırsatı buldu. Bunda milliyetçilik durumu söz konusu değil arkadaşlar. Sofya'da düzenlenen toplantılarda Avrupalı devletlerin siyasetçileriyle tanışan Mustafa Kemal onların fikirlerini öğrendi. Burada söz konusu değil. Bulgaristan'da azınlık durumuna düşen Türklerin sosyal ve siyasal haklarının arttırılmasına doğrultusunda çalışmalar yaptı. Türklerle ilgili bir çalışma yapmış. Elbette var. Cevap Ceyhan şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Denizli'ye de bakalım. Bulgar parlamentosunu yakından takip ederek meclis sistemini, işleyişini gözlemledi. İleride kuracağı TBMM'nin işleyişi için önemli bir deneyim kazandı. Burada söz konusu değil. Cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Evet, 6. sorumuza bakalım arkadaşlar. Yukarıda verilen soru işaretli yerlere sırasıyla hangi cepheler getirilmelidir demiş arkadaşlar. Kafkas cephesi, Kanal cephesi, Çanakkale, Suriye, Filistin, Irak, Hicaz, Yemen, Galiçya, Romanya, Makedonya demiş arkadaşlar. Kafkas ve Kanal cephesi bizim taarruz cephelerimizdi değil mi arkadaşlar? Taarruz diğer bir adıyla saldırı cephesi. O zaman A şıkkını eledim. Yardım cephesi değildir. Savunma değildir ki zaten çıktı ortaya. Galiçya, Romanya, Makedonya yardım cepheleriydi. Çanakkale, Suriye, Filistin, Irak, Hicaz, Yemen ise savunma cepheleriydi. Cevabım B şıkkıdır. Peki 7'ye geldim. Yukarıda verilen maddelerden hangileri İtilaf Devletleri'nin Wilson ilkelerine uymadıklarını kanıtlar niteliktedir demiş arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nın galip devletlerinden olan İtilaf Devletleri yenilen devletlerle yapılacak barış antlaşmalarının maddelerini belirlemek amacıyla Paris Barış Konferansı'nı düzenlediler. Bu konferansta Osmanlı Devleti dışındaki diğer ittifak devletleri ile barış antlaşması imzalandı. Bu antlaşmalarda yenilen devletlerden onarım ücreti adıyla savaş tazminatı istendi. Sömürgeciliğin yerine manda himaye anlayışı getirildi. Arkadaşlar Wilson ilkelerinde diyordu ki manda himaye gerçekleşmeyecek. Sömürgeciliğin yerine manda himaye anlayışı getirildi. Burada sömürgecilikle alakalı hiçbir şeyden bahsedilmemesi gerektiğini ön plana sürdüler. Ancak İtilaf Devletleri Paris Barış Konferansı'nda bu maddeye uyum sağlamadı. O zaman 3'ün olduğu şıkkı kesinlikle alacağım. Peki bu antlaşmalarda yenilen devletlerden onarım ücreti adıyla savaş tazminatı istendi. Wilson ilkelerine denilmişti ki savaş tazminatı alınmayacak denilmişti. Buna da uymamışlar o zaman. 2 ve 3 kesinlikle olacak. Şunu da sildim. 1'e baktım, Osmanlı Devleti dışındaki diğer ittifak devletleriyle barış antlaşması imzalandı. Evet, böyle bir şey söz konusu oldu. Ancak ben şu maddeye yukarıda bir de ulaşamadım. 2 ve 3'e ulaştım, cevabım. O yüzden B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Peki 8'e baktım. Çocukluk ve gençlik yıllarında farklı bölgelerde bulunmuş olmasının Mustafa Kemal aşağıdakilerden hangisine katkı sağladığı söylenemez demiş arkadaşlar. Çocukluğunu ve öğrencilik yıllarının önemli bir bölümünü Balkanlarda geçiren Mustafa Kemal, Harp Okulu'nda okumak için İstanbul'a gelmiştir. Önce Balkanlar, sonra İstanbul. Harp Akademisi'ni tamamladıktan sonra da ilk askeri görev yeri olan Şam'da birkaç yıl kalmıştır demiş arkadaşlar. Farklı farklı bölgeler söz konusu. Toplumun farklı kesimlerini tanımıştır. Doğru. Halkın içinde bulunduğu durumu yakından görmesini sağlamıştır. Batılı devletlerle diplomatik ilişkiler kurabilmesini, böyle bir şey diplomasiyle alakalı bir şey söz konusu değil, okullarıyla alakalı bir şey söz konusu arkadaşlar. Ülkenin farklı bölgelerindeki uygulamaları karşılaştırabilmesine katkı sağlar. Ancak ben şuna ulaşamam, cevabım Ceyhan şıkkı olacaktır. Peki 9 ve 10. ve son sorularımız kaldı. Yukarıdaki metin aşağıdaki cümlelerden hangisiyle tamamlanmalıdır demiş arkadaşlar. Batı cephesinde Yunanlılara karşı mücadele veren Kuvayi Milliye Birlikleri tam bir zafer kazanmaktan uzaktılar. Aralarında yaşanan çekişmeler, emir komuta zincirinden uzak olmaları, başına buyruk hareket etmeleri gibi nedenlerden dolayı başarılı olamamaktaydılar. Bu dağınıklığa son vermek isteyen temsil heyeti Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi komutanı olarak atadı. Düzensiz şekilde mücadele eden Kuvayi Milliye Birlikleri'nin organize edilerek daha başarılı hale gelmesi amaçlanmaktaydı. Göreve gelen Ali Fuat Paşa komutasındaki Kuvayi Milliye Birlikleri ile Yunanlılara karşı taarruza kalktı ancak Gediz Muharebelerinde ağır bir yenilgi aldı. Bu yenilginin alınmasında en büyük etkenlerden biri de Kuvayi Milliye Birlikleri'nin merkezinin emirlerine uymaktan kaçınması, ve kendi bildikleri kuralları ile savaşmak istemeleri idi. Yaşanan bu yenilgi Bağımsızlık Savaşı'nın Kuvayi Milliye Birlikleri ile yürütülemeyeceğini açıkça göstermekteydi. Bunun üzerine TBMM, arkadaşlar TBMM bunun üzerine ne yapmıştı? Kuvayi Milliye'yi kaldırarak düzenli ordu kurmaya karar verdi. Şimdi teslim olma, Kurtuluş Savaşı'nın başarılı olamayacağına karar vererek teslim oldu demiş. Kesinlikle ulaşamam. Ali Fuat Paşa'yı görevden almıştır. Çerkez Ethem'i getirmiştir. Kesinlikle ulaşamam ki Çerkez Ethem kaçmıştır arkadaşlar. Yunanlılarla kalıcı barış yapmak için diplomatik yollara başvuruldu. Kesinlikle ulaşamam. Ancak düzenli orduyu kurduk ve Kurtuluş Savaşı'na bununla devam ettik. Cevabımız A şıkkıdır. Peki 10. soruma baktım. Yukarıda verilen bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki verilenlerden hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı savaşı Çanakkale cephesinde cereyan etmiştir. İngiltere ve Fransa müttefikleri Rusya ile birleşerek savaşın seyrini lehlerine çevirmek istiyordu. Rus ekonomisi savaşın yükünü kaldıramaz hale gelmişti. İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'ni saf dışı bırakmak, Rus ordusuna gerekli askeri yardımı ve malzemeyi en hızlı şekilde ulaştırmak, Kafkas cephesinde bulunan Rusları rahatlatmak ve Türk ordusunun geri çekilmesini sağlamak için Çanakkale Boğazı'na harekat düzenlediler. İngiliz ve Fransız savaş gemilerinin Çanakkale Boğazı'ndan geçişlerine 18 Mart 1915'te başarıyla karşı konuldu. İtilaf Devletleri donanması ağır kayıplar verince Gelibolu Yarımadası'na asker çıkarıp kara muharebelerini başlattılar. 25 Nisan 1915'te Arıburnu'na çıkan düşman kuvvetlerini Mustafa Kemal'in komuta ettiği birlikler Conkbayırı'nda durdu. Amacına ulaşamayan düşman kuvvetleri geride yüz binlerce kayıp vererek Gelibolu'yu terk etmek zorunda kaldı demiş arkadaşlar. Peki ulaşılamaza bakacağım. Çanakkale Savaşları Osmanlı Devleti'nin zaferiyle sonuçlanmıştır. Kesinlikle ulaştım. Çanakkale Savaşları Karadeniz olmak üzere iki aşamalı gerçekleşmiştir. Evet, Conkbayırı falan da bahsetmiş. Kabul ettim. Yardım alamayan Rusya taraf değiştirerek ittifak grubuna geçmiştir. Buna ulaşamam arkadaşlar. Cevabım C çıktı zaten. Denizli'ye baktım. Cephenin açılma nedenlerinden biri Rusya'ya yardım götürme isteğidir. Başta bahsetmişti. Bunu da kabul ettim. Cevabım Ceyhan olarak çıkmıştır arkadaşlar. Sınavınıza başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.